Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şimdi şu belirleyici enerji. Hop, ayrıldığı gibi değerlendirelim onları, olur mu? Bir saniye şimdi bana izin verin. Belirleyici enerji, geçtiğimiz döngüde açığa çıkan enerjiler ve önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler. Şuradan tekrar setimizi alalım. Şunu görüyorum. Pekala. Bir tane daha enerji alalım. Yengeç Burcu Aralık ayı. Şöyle yapalım. Tamam. Enerji desteği isteyelim. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı enerjisini sevgiyle talep ediyoruz lütfen. Evet, burada çok spesifik bir yanıt var. Bilinç yapınızı derlemeniz gerekecek arkadaşlar. Dalgalanan bir inanç sistemine sahip olduğunuzu görüyoruz. Ya da dalgalanan bir duygusal durum. Tam bir şeye itimat ediyorken itimat kaybı. Bir şey başlatıp ondan sonra yarı yolda umutsuzluk. Ya burada böyle bir dalgalanma var ve bu sizin için artık kırılması gereken bir döngü. Bu karmik, bazılarınız için karmik bir döngünün kırılması anlamına da geliyor olabilir mi? Olabilir. Devamlı devamlı tekrar ettiğiniz bir duygu kalıbı, inanç sistemi, davranış kalıbı vesaire varsa karmik boyutta artık onun kırılması ve taptaze bir döngünün başlaması için zaman tik tak tik tak işlemeye başlamış artık burada. Çünkü öyledir ki burası, adı zaten döne döne baktığınızda. Bir noktadan başlıyorsunuz, ondan sonra bir bakıyorsunuz hop kendinizi aynı noktada tekrar aynı noktada gerilemiş olarak buluyorsunuz. Yani ileriye gidemiyorsunuz. Bir Döngünün içinde tekerrür eden, bozuk plak gibi tekerrür eden bir durumun döngüsel olarak kırılması gerekiyor. Bazıları için bu yaşamda bir döngüdür, bazıları için karmik döngü şeklinde güçlü bir kırılış da olabilir. Her türlü kutsaldır, her türlü şifadır. Bunun yönetimi sizin elinizde, bunu hatırlayacaksınız. Yaşamımın yönetimi benim elimdedir. Karmam benim yönetimimdedir. Karmalarımızı biz yönetiyoruz. Yani bunu bildiğimiz sürece nasıl yapıyoruz bunu? Varoluşumuzla ilgili doğru kararlar, dengeli kararlar alıp onları uygulamamız gerekiyor. Kendi adaletimizi bu şekilde yaratıyoruz. Kendi adaletimizi yaratma boyutunda da karmamızı da yaratmış oluyoruz. Şimdi burada temel enerjiye baktığımızda karanlık zihin yapısıyla mücadele ettiğinizi görüyoruz. Işığa teslim edilmesi gereken karanlık zihin ve tabii burası aynı zamanda bir noktada burada çok oyalandığımızda burası tedirginlik, stres, huzursuzluk, kaygı, bazen pişmanlık, bazen suçluluk, yetersizlik, değersizlik, zafiyet, bir sürü mevzu var burada. Şimdi burada çok oyalandığımızda bu zihinsel boyutta açığa çıkan titreşimler tehlikeli olan budur. Duygu alanımıza sirayet eder. Çünkü düşündükçe düşündükçe öyle hissetmeye başlarız. Öyle hissettiğimiz zaman bu alışkanlığa ve varoluşumuza dönüşüyor. O yüzden burası risklidir. Şimdi bu birincisi döne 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 aynı noktada bulduğunuz kendinizi alanlardan biri burası olabilir. Mütemadiyen kendinizi tam dediğim gibi bir ışıklı bir şeyleri açığa çıkardığınız noktada birdenbire tekrar depresif, karanlık, olumsuz düşünen, her şeyin en kötüsünü varsayan bir zihin yapısına dönmüş buluyor olabilirsiniz. Cümleye nasıl başladığımı hatırlamıyorum. Umarım güzel bağlamışımdır. Ama anlattığımı düşünüyorum. Burası özgürleşilmesi gereken bir karanlık zihinsel boyut. Yapabiliriz. Gerek meditasyon çalışmalarıyla yapabilirsiniz bunu. Meleklerle çalışın, şifa çalışmaları yapın. Karanlık düşünceleri ışığa teslim etme zamanı artık. Benden alın, benden uzağa hiç kimseye ve hiçbir şeye zarar vermeyecekleri bir yere doğru götürün dersiniz. Baş meleklerle çalışabilirsiniz. Yani istedikten sonra yöntemler mevcut. Tertipli seçimlerle ilerlediğimiz ölçüde karmamızı ve adaletimizi yaratıyoruz. Şimdi geçtiğimiz döngüde aslında taptaze bir başlangıç yapmış olduğunuzu, aktive etmiş olduğunuzu görüyoruz. Bir saniye, ben berrak bir şeyler yaşamak istiyorum. Yani yolumu gölgelendiren, işte yolumda belirsizlik yaratan, huzursuzluk yaratan her kim ne ya da ne tür inanç sistemleri, davranış kalıpları, rutinler varsa bunları kesip atarak taptaze bir yolculuk başlatmak istiyorum. İşte o kadar güzeldir ki burası. Bir de belirli fikirleriniz var belli ki. İlhamlarınız var, fikirleriniz var. İletişimle açığa çıkma kapasiteniz yüksektir burada. Zihin gücü, iletişim gücü. Şimdi harika ve bir noktada aslında dışa dönük girişimci bir varoluşla da açığa çıktığınızı görüyoruz. Yani ne yaptınız? Eylemde bulundunuz, girişimlerde bulundunuz belli ki belirli konularda. Özgüven, özdeğer sahibi bir varoluşla açığa çıktınız. Yani harika iki enerji var burada. Çok güçlü. Fakat şimdi bakın ne oluyor burada. Döne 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 hop kendinizi pat buraya ilerlediniz, ilerlediniz. Ondan sonra burada buldunuz kendinizi. Şimdi burada ne var? Burada yük var. Burası artık sizin alanınızdan atmanız gereken, yüreğinizden, sırtınızdan, zihninizden atmanız gereken yükler var burada. Özgürleşmeniz gereken yükler var. Bir anda ne oldu burada? Yorgunum, 100 kilometre yürüyorum ve acayip yükler var alanımda. Şimdi burası tekrar stres, kaygı, vesvese, varsayımlar. İşte burada zaten görüyoruz bunu. Yani sizi yoran daha çok sizin geri dönüp durduğunuz bir inanç sistemi, bir düşünce yapısı, bir duygu kalıbı, bir davranış biçimi olduğunu görüyorum burada bariz bir şekilde. Buradaki dizgiyi de görüyorum çünkü. Şimdi ne olur tabii ki bunun sonucunda? Buradan ileriye full kapasiteyle berrak, bilge, farkındalık sahibi, iletişimci, güçlü iletişim, dışa dönük, girişimci, özgüven, özdeğer sahibi, eylem gücü, yaratıcı zekayla dolu, parlak bir enerjiyle dolu bir varoluştan buraya evrildiğinizde tekrar başa döndünüz burada. Ha, burayı kaybettiniz mi? Hayır, bunlar burada duruyor. Bunlar sizin gücünüz. Fakat eğer dikkat etmezseniz buraydan çıkacaksınız belli ki. Eğer dikkat etmezseniz buradaki sizi yoracak enerjileri çoğaltacaksınız ve güzellikleri ıskalayan, güzelliklere ilerleme yolunda durmaksızın gölge tarafa geri dönen bir tekerrürü sergileyen bir varoluşa alan açmış olacaksınız. Bunu istemiyorlar. İstemeyiz. Ben de bir dostunuz, kardeşiniz olarak istemem. Şimdi bakın, önümüzdeki süreçte Aralık ayı itibariyle odaklanmanız gereken temel enerjiyi hatırlayın. Zihninize dikkat edeceksiniz. Zihin olumsuz, karanlıkta, varsayımlarda bulunan, depresif vesaire bir tutum içerisinde olmayacak. Bu bizim elimizde. Bunların hepsi tertipli seçimlerdir. Her zaman anlatıyorum. Zihnimizin yönetimi bizim elimizdedir. Bize ait bir birim zihin. Değil mi?
Dışarıdan birileri kontrol etmiyor. Biz yöneteceğiz burayı sağlıklı bir şekilde. Şimdi bakın burada ne var? Burada bolluk, bereket enerjisiyle çalışması gereken bir grup var arkadaşlar. Bolluk bilinciyle çalışmanız gerekiyor. Size deniyor ki burada bolluk bereket senin doğuştan gelen hakkın. Yaşamda bolluk bereketini çoğaltabilecek bir güce sahipsin. Bu titreşim sana sunuluyor Aralık ayı itibariyle. Bolluk bereket dediğimizde burada yelpaze çok geniş. <clears throat> Yani sadece para olarak bakmayalım. Para da bir enerji buraya dahildir. Evet, banka hesabınızda dahil. Ama burada siz bir ağaç gövdesisiniz ve yaşamın tüm alanları sizden evrene yayılıyor burada, öyle düşünün. İlişkileriniz, yetenekleriniz, projeleriniz, kedi canınız, köpek canınız, aileniz, işte arkadaşlarınız, işte her şey var burada. Tamam mı? Kaldı ki diğer yandan hep betimliyorum. İç huzuru, denge, özgürlük, akış, teslimiyet, saflık, sevgi, şifa. Bütün bunlar bolluk, berekettir. Bunları çoğaltabilecek güce sahipsiniz. Yalnız bu inanç sistemiyle, bolluk bilinciyle açığa çıkacak. Bu hepimiz için geçerli. Eğer habire itimat kaybı yaşarsak, habire zihnimizde, yüreğimizde, sırtımızda, manevi alanımızda belirli yükler taşırsak, habire başladığımız yere geri dönersek, boynuma acayip bir ağrı girdi arkadaşlar. Ben empat olduğum için böyle hissedebiliyorum. Bunlar olabiliyor. Yalnız güzel olan şey şu. Bunların farkında olduğumuzda bütün bunları ehlileştirebiliyoruz. Artık bu bilinci bir an önce kucaklayın, kabullenin. Tamam mı? Buraya kucak açmanız gerekiyor. Yaşamda herkese yetecek kadar bolluk bereket vardır ve ben önüme servis edileni almaya hazırım. Yanı sıra tabii ki bu anlamda sağlıklı rutinlerimi açığa çıkarmaya hazırım. İtimatla, cesaretle, güven içerisinde, akışta sağlıklı rutinlerimi birer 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 disiplinle açığa çıkarmaya sevgiyle, sevgi, öz disiplin sevgiden kaynaklanır. Öyle olduğunda tabii ki yaşamınızın her alanında bolluk bereket yaratabilirsiniz. Bolluk bereket hepimiz için. Hepimiz için. Ve Yaradan, yüksek zeka, evren, inanç sisteminiz her neyse yüksek güç olarak, yüce güç olarak hazırdır bize bütün bolluk bereketini yağdırmaya. Fakat biz kalp kapımızı kapatırız. Belirli inanç sistemleriyle, davranış kalıplarıyla, kıramadığımız işte döngüsel kodlarla. Şimdi ben yoğun kıtlık bilincini aşmış bir arkadaşınızım. Yıllarca bolluk bilincinin ne olduğunu algılayana kadar yıllar geçti. Ama bunu bir kere algıladığınızda, bir kere bu anlamda itimat ettiğinizde, akışa geçtiğinizde ve sadece ve sadece anlık sağlıklı rutinlerinize odaklanıp zaten sipariş ettiğiniz tüm bolluk bereketin size geleceğine itimatla ilerlediğinizde bunun sonucunda Bolluk bereket yağıyor alanınıza. Şimdi şöyle düşünün, hep örnekliyorum, biraz uzun oldu genel açılım aslında 10 dakikayı geçmesin istesem de ama burada böyle bir durum olduğu için izah edeceğim. Belki rastladınız, hep bir örnek veriyorum. Bir aplikasyondan yemek siparişi verdiğinizde nasıl bir tutum sergiliyorsunuz? Bedelini ödüyorsunuz. Ondan sonra bir şeylerle ilgileniyorsunuz. Belki bir video izliyorsunuz. Belki işte bir yerin tozunu alıyorsunuz falan evin içinde. Hop kapı çalıyor, siparişiniz geliyor değil mi? Yaradan'dan, evrenden, işte yüce güçten de bir siparişiniz olduğunda aynı emniyet duygusuyla, aynı teslimiyet içerisinde olmanız gerekir. Bedelini ödeyin, sağlıklı bedellerinizi ödeyin ve itimat edin. Kapı çalacak ve siparişiniz size ulaşacak. Yemek siparişi verdiğinizde camlarda bekliyor musunuz? Gelecek mi, gelmeyecek mi, ya gelmezse öyle mi olur, böyle mi olur? Bolluk bereket herkes için. Bolluk bilinci dediğimizde yani sevgi dahi bolluk bereket enerjilerindendir. Yani buraya sadece para pul materyal olarak yaklaşmak cahilce olur. Tamam mı? Neye ihtiyacınız varsa siparişinizi verin, bedelini ödeyin. Ödeyin. Bir saniye canlar. Geldim şimdi. Biraz da dağıldım tabii. Ama herhalde burayı özetlemişimdir. Bedel ödemekten bahsediyorduk. Bedel ödemek deyince bu sizi üzmesin, ürkütmesin, yıldırmasın. Elbette ki tatlı tatlı bedeller ödeyeceğiz. Tatlı tatlı ödüllerini alacağız. Öyle değil mi? Sevgiye ihtiyacımız varsa koşulsuz sevgiyi başaracağız. Beklentisiz, yargılamayan, eleştirmeyen bir varoluşla insanları olduğu gibi kabul etmeyi öğreneceğiz. Kendimizi koşulsuz bir şekilde sevmeyi öğreneceğiz öncelikle. Kendimizi öz sevgi, öz değerle sarmaladığımızda sevgi mıknatısı olacağız o zaman. Sevginin bolluk bereketi bize gelecek. Böyle böyle düşünün, oldu mu? Sınırlı yaklaşmayın. Bolluk bereket dediğimizde geniş bir bolluk bereket var. Yaşamdaki bütün güzellikler, bütün nimetler bolluk berekettir. Bu anlamda bir çalışma yapması gereken bir grup var burada. Çünkü buraya baktığımızda burada sağlıksız stratejik zihin yapısı görüyoruz. Burada sağlıklı düşünemiyorsunuz. İçsel ve dışsal dürüstlük gerekecek burada. Ama ilk etapta iç dünyanızda kendi kendinizle dürüst sohbetler yapmanız gerekiyor. Belli ki bazı konulara bakış açınız, değerlendirmeleriniz sağlıklı değil. Bazı olayları savsaklıyor olabilirsiniz, aceleye getiriyor olabilirsiniz. Sizin için çok sağlıksız bir odağa kafayı takmış ve o sağlıksız odakla ilgili stratejiler yaratmaya çalışıyor olabilirsiniz. İşte olmayan bir şey vardır, takılmış bir şey vardır. O takılmış bir şeyi oldurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yapabilirim bunu, buradan ittirirsem şimdi şuradan şuraya ulaşabilirim. Buranın yelpazesi çok geniş. Sağlıksız stratejik zihin yapısı dediğimizde sizi raydan çıkaracak bir zihin yapısıdır. Ve kendinizle tam olarak yüzleşemediğiniz bir hal vardır burada. İçsel dürüstlük.
Hatalarınız olabilir, bazı sorumlulukların etrafından dolaşıyor olabilirsiniz, yüzleşmek istemiyor olabilirsiniz. Bazı gerçeklerle yüzleşmek istemiyor olabilirsiniz. Burası alanınızı erozyona uğratacak bir zihin yapısı ve dahi etrafınızda bazılarınızın aynı anda iki şekilde açığa çıkabilir. Toksik yapıda insan enerjileri olabilir. Hilekar, düzenbaz, güvenilmez, kaygan zeminde hareket eden, sizi raydan çıkaracak, yoldan çıkaracak biçimde, yoracak biçimde, itimat boyutunuzu sarsacak biçimde açığa çıkan. Bu insan enerjilerinden de özgürleşmek gerekir değil mi? Duygu vampirleri, zaman vampirleri. Dikkat edelim bütün bunlara artık ama burası daha çok sizin zihin yapınız gibi görünüyor bana. Çünkü burada bariz bir şekilde döne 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 bir döngüyü tekrarlıyorsunuz. Çok güzel bir şeyleri açığa çıkarma boyutunda bariz bir şekilde bir davranış kalıbı, bir inanç sistemi, bir rutin var burada kırmanız gereken. Karanlığa geri dönüyorsunuz mütemadiyen. Tamam mı? Buraya geldiğimizde burada zaten bu sizin kartınız. Yengeç burcunun kartı bu. Burada ne var? Öz sevgi var, öz değer var, duygularda salihlik, sezgisel biliş, yaratıcılık, evrenle, evrenin tamamıyla akış içerisinde, birlik içerisinde, denge içerisinde bir varoluş var burada. Dayanışmacı, sevgi dolu, güzellikleri gören, güzellikleri çoğaltan, psişik, empat, sağduyulu, içe bakabilen, tefekkürü bilen, ruhsal kavrayışları bilen, yetenekli, sanat zanaatla ilgili de yetenekleriniz olabilir. Burada her halükarda kendi elementinizde, kendi gücünüzde açığa çıkmanız gerekir. Yanı sıra şunu da söylemek istiyorum, uyarmadan geçmeyeyim. Bu varoluş çok özverili sizin gibi. Aşırı özverili tutumlar, aşırı dayanışma, alanınızı suistimali açacak tutumlardan uzak durun. Dayanışma, sevgi, bir aradalık, paylaşım bunlar çok değerli ama önce ben diyeceksiniz. Bu bencillik değil. Tamam mı? Ondan sonra tabii ki ihtiyacı olan insanlara duygusal desteğinizi, dayanışmanızı sunabilirsiniz. Ama önce içeride bir kendi kendinizi şifalan, içinizdeki şifacıyı aktive edin arkadaşlar. Burada içinizdeki şifacının uyanması gerekiyor. Onunla bağlantınız koptu belli ki. Siz dengelendiğinizde, siz huzur içerisinde olduğunuzda ondan sonra bütün evrenle denge içerisinde akışkan bir ilişki açığa çıkacaktır. Tamam mı? Enerji akışı denge içerisinde olacaktır. Tüm sevgiyi, güzelliği yaşayabilirsiniz ondan sonra. Bu sizin hakkınız. Siz burada sevginin kendisisiniz zaten. Öyle düşünün. Özetle bu kadar. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.